Herkese merhabalar. Bugün sizinle şpagat ile ilgili en çok sorulan soruları derleyip topladım. O soruları bana yorum kısmında ve Instagram hesabımda sizlere sordum. Siz de bana söylediniz. Bu arada Instagram hesabımı şuradan koyuyorum. Evet, ilk sorumuz, bu aşamaya ne kadar sürede geldin? Ben bu aşamaya gelirken hiç yani şu kadar sürede şpagat açacağım diye düşünmedim. Hiç kendimi öyle ayarlamadım. Çünkü ben tekvando yapıyorum ve sizlere gösterdiğim egzersizleri her gün yaptığım için rahatlıkla ben şpagatı açabildim. Evet, ikinci soruya geliyorum. Yeni başlayan biri ne kadar sürede şpagat açabilir demişsiniz. Bu soruya net bir cevabım yok. Çünkü anatomik yapısı ve vücut yapısına bağlı olarak değişiklik gösterdiği için vücut yapınızı, esnemenizi, hareketlerinizi görmem gerekiyor. Net bir cevabım yok. Yani size ben bir ayda ya da 2 ayda açarsınız desem, diğeri belki 5 ayda açabilir. Yani sizin çalışma yapınıza da göre değişiyor. O yüzden net bir cevap veremiyorum. Bu arada dışarıdan ses gelebilir. Yani bu yüzden kusura bakmayın. Soruya geliyorum. Ben yapabiliyorum, açabiliyorum ama 5 dakika sonra yapamıyorum demişsiniz. Bunun nedeni vücut ilk başlarda yumuşak oluyor ve ilk başlarda yumuşak olduğunda siz açıyorsunuz, tam oturuyorsunuz. Sonradan vücudunuz, yani kaslarınız kasılıyor ve acı hissediyorsunuz. Bu yüzden de bir korku da oluyor. Çünkü lifim kopabilir mi falan diye korku da oluyor. Bundan dolayı biraz daha esnemen, ısınman ve egzersizleri düzenli bir şekilde yapman gerekiyor canım. Düzenli bir şekilde yaptığında, istediğinde, sabırlı olduğunda, azimli olduğunda yapamayacağın hiçbir şey yok. Ve yapacağınıza inanıyorum. Sabırlı ve azimli olun yeter ki. Soruya geliyorum. Gösterdiğin hareketleri ne kadar sürede açabilirim diyorsunuz. Evet, yani gösterdiğim hareketler sizin için cidden yeterli olacaktır. Çünkü ben en etkili egzersizleri sizlere sundum. Ne kadar sürede açabilirsiniz bunu söyleyemem. Çünkü bana ikinci soruda da demiştiniz. Aynı şey geliyor. Sizin anatomik yapınıza, vücut yapınıza göre değişiklik gösteriyor ne kadar sürede açabilmeniz. Evet, diğer soruma geliyorum. Jimnastiğe mi gittiniz demişsiniz bana. Hayır, jimnastiğe gitmedim ama çok ilgim var jimnastiğe. Yani daha yeni başladı bu ilgim açıkçası. Sizlerle bir seriye başlamak istiyorum. Bunu da bu videomda da söylemiş olayım. Takla serisine başlamak istiyorum. Ben de sizlerle birlikte yapacağım, öğreneceğim. Bazı, yani birçok taklayı ben de bilmiyorum ama sizlerle birlikte yaparak, bu seriye başlayarak ben de öğreneceğim. İnşallah yakında bu seri gelecek arkadaşlar. Bana bir soru gelmişti. Bu soruya üzüldüm açıkçası. Neden derseniz?
Soru neredeydi? Soru neredeydi? Evet, bu soruya geliyoruz. Bu soruda bana demişsiniz ki keşke biraz daha egzersiz yaptırsaydın demişsiniz. Benim attığım bu şpagat videosunda sizlere elimden geldiğince çok egzersiz göstermeye çalıştım ve sizlerle birlikte yapmaya çalıştım. En etkili egzersizleri gösterdim. Yani araştırmalarımı da ekledim. Kendi açtığım süre boyunca hangi egzersizleri ve hangi egzersizleri yaptıysam bunları da ekledim. Sizlere elimden geldiğince fazla egzersiz gösterdim. Yani az egzersiz gösterdiğimi düşünmüyorum. Abla ben yapamıyorum. Açmaya çalıştığımda bacağım çok ağrıyor. Sondaki harekette bacağımı çok kırıyorum. Neden? Yapamıyorum diye bir şey yok. Ben öyle bir şey istemiyorum. Öyle bir şey duymak istemiyorum sizlerden. Çünkü yapabilirsiniz. Sadece siz inanmanız gerekiyor, istemeniz gerekiyor. Yapacaksınız. Benim abonelerim hepsini yapacağına inanıyorum. Yapacaksınız. Yapacaksınız. Hareketleri yaparken, esnemeni, egzersizlerini yaparken, kendini zorlarken bir tık daha zorlaman gerekiyor bir sonraki güne. Evet, neden kırılıyor diyorsunuz. Yani arkadaşımız demek istediği hareketi gösteriyorum şu an size. Şundan kırılıyor. Yani bu hareket bu şekil. Bu hareket bu şekil. Arkadaki ayağının kırıldığını söylüyor. Yani şu şekil oluyor diyor. Yani böyle resmen bu şekil olduğunu söylüyor. Bunu toplayamadığını söylüyor. Bu demek yani sen oturamıyorsun. Sen burada kalmışsın demek oluyor. Yani arkadaşlar bunu bu şekil yapmanız için, bu şekil olmanız için biraz daha ısınmanız, biraz daha zorlamanız, düzenli bir şekilde yapmanız, istemeniz, azimli olmanız gerekiyor. Egzersizleri ben size en etkili egzersizleri gösterdim. Sadece siz düzenli bir şekilde yapın. Yapacağınıza inanıyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Son soru buydu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.